Türkiye Bankalar Birliği'nin altmış yedinci Genel Kurulu Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in katılımıyla İstanbul Finans Merkezi Ziraat Bankası Genel Müdürlük Auditorium'unda gerçekleştirildi. Genel Kurulun açılışında konuşan Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Alparslan Çakar, dünya ekonomisinin kısa sayılabilecek bir sürede siyasi, sosyal ve ekonomik alanda çok sayıda olağan dışı hadisenin etkisinde kaldığını belirtti. Düşük enflasyon, hızlı büyüme ve yüksek ticaret hacminin yerini yeni şoklar, belirsizlikler ve risklerle dolu bir ortama bıraktığını söyledi. Gelişmelerin daha yavaş büyüme, daha düşük ticaret hacmi ve daha yüksek enflasyon ürettiğini ifade eden Çakar, önde gelen merkez bankalarının enflasyonda hedeflenen seviyelere ulaşana kadar sıkı para politikasının sürdürüleceğini ilan etti ve uyguladığını hatırlattı. Çakar, yabancı para mevduattan T L mevduata geçişin hızlandığını söyledi.
D D M ve K K M dahil edildiğinde yabancı para mevduatın toplam mevduat içerisindeki payı azalmıştır. iki bin yirmi dört Haziran itibarıyla son bir yılda D D M ve K K M hariç standart T L mevduatın payı on yedi puan artarak yüzde elliye yükselmiştir.